Bu kapsamda çeşitli sivil kuruluşları ve hayırseverlerden toplanan beş tır yardım malzemeleri Sakarya İnsan Hak ve Hürriyetleri İnsani Yardım Vakfı tarafından Suriye'ye dualar eşliğinde gönderildi. Uğurlama merasiminde konuşan İnsani Yardım Vakfı Sakarya Şubesi İl Temsilcisi Ruhi Ademoğlu, Sakarya'dan otuz üçüncü tırı yola çıkarıyoruz. Suriye'deki insanlar açlıktan ölüyorlar. Daha dün kırka yakın Suriyeli insan öldü. Suriye'de kedi köpek eti yiyen insanlar var. Amacımız insanlarla elimizde olanı paylaşmak diye konuştu.
Bunun için elhamdülillah Sakarya halkı e, yaptığımız bu çağrıya kayıtsız kalmadı. E, ve bu çağrıya karşılık vererek bugün beş tır, toplamda da Sakarya'dan otuz üç tırla biz bu e, çalışmaya katkı sağlamış olduk Sakarya'dan.
Neler var başkanım bu yardım malzemelerimizde? Onları da sayar mısın?
E, yardım malzemeleri özellikle ana başlıklarıyla un, e, çeşitli e, gıda malzemeleri.
Ana başlıklar altında.
Açlıkla mücadele ediyorlar. Bir lokma ekmek konusunda bile sıkıntıları var. Çok detaylı şeylere girmektense ne varsa, ama özellikle un konusunda, çünkü unları bölgede ekmek yapıyoruz ve onları e, üretme konusunda daha rahat hareket ediyoruz. Sürekli çağrıda bulunuyoruz. Halkımız bize te- teveccüh ettiği sürece bizler de onların sayesinde getirdikleri yardımları iletmek adına, bir aracı olmak, köprü olmak adına biz buradayız.